Yazıyor, gördün mü?
Evet. Göster. Biraz daha göster.
Sana vereyim mi tişörtünü? İstiyor musun?
Ver ver. Dur alırlar şimdi. Gel şuradalar.
Çalar bunlar. <chuckles>
Hah aldım.
Hah. Tamam, ben de aldım üstüne.
Bak bakayım bir kendime şöyle. Tamam ya. Şu an üstümdekiyle aynı oldu neredeyse. Başlıyoruz.
<chuckles> Hadi let's go. Şimdi sakin atlayalım mı diyorsun?
Kanka bir sakin atlayalım. Bir güzel silahlar bulalım.
Okey. Şöyle atlayalım. Bu arada baksana hiçbir şey görmüyorum. Aşağı sakla fikrim yok şu anda.
Abi hiçbir yer gözükmüyor ya. Yani bir kum fırtınası çölü ele geçirmiş gibi aslında, değil mi?
Aynen. Şu an bütün bu kum fırtınası diye bir güncelleme geldi. Gökyüzünde kum fırtınası vardı böyle havada. Onu şimdi oyunun içine yedirmişler.
Benim telefon nerede bu arada ya? Filan. Telefonla bir getirsenize benim.
Bakayım abi.
Ne zaman atlayalım Burak? Sen işaretle söyle. Sola doğru atlıyoruz herhalde.
Sen, sen takip ediyorsun beni.
Aha.
Ben götürüyorum.
Ha böyle partnerinizi götürebiliyor bu arada takım lideri, değil mi? O P U B G'de gelmişti o özellik.
Evet, P U B G'nin
Abi telefonu bir yere mi götürdün?
var mı P U B G'de bu?
İlk buna gelmişti hatta galiba.
İlk bunda baştan beri vardı bu.
Yani çok önemli. Aynı yere inmek çok önemli. Şimdi mesela sevgilini başlattın. Uçmayı bilmiyor. Kanser olursun ya. Uğraşırsın bir ton.
Aynen.
Şu an sen götürüyorsun beni yani. Kodu gireceğiniz yeri falan Diren anlatacak arkadaşlar. Şu an yok. Şurayı da takip edin, şu tarafı. Burada çıkacak. Oğlum.
Hiçbir şey görmüyorum. İnebildik mi acaba ya?
Aga iniyoruz. İn, iniyoruz da.
Vallahi çok merak Nereye indik acaba?
Sol yap azıcık.
<laughs> İndik.
Aga çöle attın bizi ya. İleride araba var.
<chuckles> Ay, görmüyorum ki. Gel gel, buradalar. Evler şurada. Dümdüz karşımızda evler. Bir iki silah bulalım.
Tamam, sol tarafa giriyorum ben.
Burada hiç sniper sniper kasmayacağız. Yakın mesafe silahıyla.
Aynen abi, sniper almayalım. Hiç manası yok yani. Peki sen neler yapıyorsun normalde?
Tamam, orası sende. Abi işte bu ara bir tatlı vlog tadına girdim. P U B G videoları atıyordum zaten. Bu ara bir iki de vlog atıyorum. Ee, ağırlıklı P U B G videosu. Yayınlarda da hem P U B G Mobile hem de işte Eightborn'da Furkan abinin server'da. Tamam.
Onun server en iyisi ya, harika.
Gerçekten mükemmel ya. Hem bütün admin ekibi olmak üzere Allah çok keyif alıyoruz. Siz, sizi ben ümit, böyle çok ümitle bekliyorum. Ne yapacaksınız, ne olacak çok merak ediyorum.
Kanka biz yani yaptığımız her şeye çok kafa yorarız biliyorsun. Güzel de yapmaya çalışırız.
Geliyorum.
Ee, özene bezene biz de katılacağız oraya.
Şöyle bulabilir miyim?
Oğlum bu her şeyi otomatik yapıyor ya. Ne kadar kolay yapmışlar oyunu var ya. Yeni başlayanlar için.
Ya o kadar güzel ki o ka-, normalde o yorucu kısmı direkt atlatıyor. Eklentiyi kendi takıyor vesaire, o çok güzel oluyor.
Tabii canım, onlar bilmeyenler için bayağı eziyet. Bilen için bile yorucu bir işlem. Benzin aldım bir tane ya Burak.
Vallahi çanta.
Al. Araba bulursak. Aa, yeni bin doksan dört geldi. Onu göstereyim sana. bin doksan dörde dürbün geldi.
Göster abi. Bana güzel bir silah da çıkmadı bu arada ya.
Ben şey Hitman Challenge yapıyorum. Pistolüm var. Koşuyorum ortada.
Biraz silah dağılımları şey herhalde.
Abi zor ya. Artık eskisi gibi öyle bolluk bereket yok. Ciddi oldu artık.
Bayağı loot yapıp değil mi? Canın health şeyler...
Tabii.
Sen mi sıktın?
Aha. Yo. Shotgun'ım var. Geliyorum sana doğru.
S on iki K var burada. Kanka beraber duralım da yatırmasınlar.
Geldim geldim. Sana doğru koşuyorum şu anda.
Ghost vardır kesin çünkü ben sana söyleyeyim ya. Valorant'ta bile ghost diyorlar bize.
Bak bu birinci silahım yeni gelen bin doksan dört işte. Dürbünlü.
Vallahi şu an kanka sen bana yapışık oyna. Birbirimizi kaldırırız, vururuz, trade'leriz.
Aha. Geldim.
Ghostlar genelde ya Allah deyip gidiyor çünkü.
Bir
Ya bir de görmek de zor şimdi ghostları.
Oğlum evet, adam bizim yerimizi biliyor, ben bilmiyorum onları yani.
Info var mı? Nereden sıktılar?
Kanka bir silah sesi duydum ben. Ee, şu an info yok.
Tamam, iki adım yanındayım şu anda.
Tamam.
Bir silah bulsam hayat o kadar güzel olacak ki bana. Vallahi ben şu yan evlere rushladım abi.
Evet. Abi ne bakayım map'e. Kanka safe'deyiz.
İyi, alanda olmak iyi ya. Hadi bir silah be.
Şimdi bir de bunda sen bu arada telefondan oynuyorsun değil mi şu anda? Tabletten oynuyorsun.
Ben şu an tabletteyim. Hı hı. Ben hem telefondan hem tabletten oynuyorum.
Maşallah o da o da bayağı zor bir şey yani. P C oyuncularına karşı.
Ya P C oyuncularına karşı geçen bir turnuvaya girdik de of, çok zor.
K- katletler değil mi?
Harbi çok zor. Ya on altı takımdan beşinci oldum Türkiye yayıncılar arasında. Ama hepsi emülatördü. Ben tek şeydim. O yüzden ben gururluyum ya.
Ama maşallah. E tabi P C çok daha avantajlı. Ha, kask iki buldum ya.
Tabii bizim takım full mobildi. İyi de vurduk. P C'nin avantajı şey işte, sağını solunu rahat kullanıyorsun. Doğduğun, büyüdüğünden beri mouse kullanan insanlar olduğumuz için şimdi parmakla bir şey hareket etmek çok zor geliyor.
Tabii canım. Kanka sen silah görürsen söyle bana bu arada. Bana çarçöp çıktı hep.
Bir, bende de yok. Ha şurada bir, bu ne? M on altı var. M on altı sever misin?
Alırım alırım M on altı.
Gel. Geldim sana.
Nerede o?
Şöyle salıyorum.
Ben bir ateş edeyim. Şu ghost bir gelsin, şunu bir vuralım ya kanka.
Bunu silahı saldım buraya.
Oo çok kötüymüş bu.
Tamam, ben de pompalıyı aldım. Bizim bir silah daha bulmamız lazım yalnız. Bir de şöyle bir şey fark ettim oyunda. Bir bölgeye ne kadar az adam inerse o kadar az loot oluyor.
Tabii onu dengeliyordur oyun. Şimdi biz zaten water treatment'a doğru oyun kapanacak.
Oraya gideceğiz.
Ya bir ateş edecek bir şey bulursam, e, bulursam vereceğim sana.
M dört yüz on altı çok seviyorum ben ya. Onu böyle fullleyince çok stabil atıyordu yani P U B G'de.
Biz yavaştan geçelim istiyorsan. Mükemmel. Mükemmel. Sıfır sekme. Ya bir tık kontrol edebiliyorsan sıfır sekme.
Bir de bunda daha az sekiyor P U B G'ye göre yani.
Tabii. Bir de bunda e, şey de var. Aim assist de var. Bir tık destek oluyor. Çünkü mobil cihazlarda aim assist olmazsa ya şey gibi, PlayStation gibi düşün. Aim assist olmayınca çok zor kontrolü. Yok aga, hiçbir silah bulamadım.
Var mı yakında turnuva falan? Bazen yapıyorlar değil mi? Bütün YouTuber'ları toplayıp böyle.
Ya bütün YouTuber'ları toplamayı ilk defa yaptılar. Ee, bayağı da etki, güzel oldu. Yine yine yapacaklar. Daha büyüklerini de yapacaklar. Bence gidelim abi buradan.
Gidelim abi.
Ha ses. Ses mi duydun mu?
Bilmiyorum ben.
Aha. Aldım abi.
Egoist Pati Exe. Arkadaşını beklese miydik mesela? Direkt öldürüyor musun böyle olunca? Ne oluyor?
Yok ya, indir direkt. Çünkü burada aha.
Oğlum sesler çok enteresan geliyor.
Nerede lan o? Gördün mü adamı?
Yok, göremedim daha. Ama yani yüz on beş gibi tahmin ediyorum.
Aldım.
Oğlum nerede gördün lan adamı?
Şurada bir şey vardı. Bak tam şurada.
Marked a location.
Maşallah.
<laughs> Bunu da görmek çok zor ya. Aşırı gör. Ay gör diyorum. Aşırı zor.
Aşırı gör. <laughs> Aşırı gördüm.
<laughs> Aşırı gör.
Dur lan, ne var onda?
Aa, mermi atacağım ben sana. Hatta Scar'a atayım sana, gel.
Mini on dört de alabilirim. Ha, Scar da olur. Attım yere benim silahı. Pistolü de atayım.
Okey. Ben bir tık mermi atıyorum sana. Ya bana M on altıyı salsan da bende de bir ha- hal foto olsa bari.
Al abi. Attım M on altıyı. Dur dürbünü alayım da. Şarjörü de alayım. Al.
Atmadım. Heh.
M on altıya göt takılmıyordu mesela.
Eyvallah. Artık takılıyor.
Eskiden. Evet.
Güncellemeyle geliyor artık. Geldi artık o. Bir araba çözsek çok güzel olacak bu arada.
Vallahi araba rahatlatır bizi ya. Arabayı vurmak kolay hala değil mi?
Kolay. Bir de bazı arabalar var. Baya kolay patlıyor.
Ben bir sıkacağım. Mermi var mı sende?
Yok. <laughs> Çok gönül rahatlığına sıkma da. Bir şöyle güzel bir takım bulsak vursak loot'unu alsak güzel olur.
Evet.
Aa sana dört x vereyim.
dört x mini on dörde takarım.
Hah. Scar da takabilirsin bu arada.
Aldı direkt. üç tane göt almışım biraz. Çöpleri toplardım eskiden de. Ben hala toplamaya devam ediyorum. Scar'a iki x taktım ama ne diyorsun?
dördü takabilirsin ya. Eklentin var mı? Eklentin yok gibi.
E, bakayım Scar'da.
iki takılabilirsin ya. iki takılsan daha iyi.
Bu kim la, ikizi mi diyen var. Bizi benzetiyorlar ya.
Bizi benzetenler var evet ya. Yüz olarak benziyoruz ama yani burun burun olarak.
Var var. Ama senin saçlar daha güzel. Benim çok kötü ya.
Ama Evrim sağ, kardeşim sağ olsun.
<chuckles> Ben koşturuyorum araba bulacağım diye de üç adım ötemi göremiyorum şu an. Bir yerden adam çıksa aklım gidecek.
Saçlar hallettik.
Oyunda silah sesleri bir tık gecikmeli mi geliyor?
Saçları güzel hallettin ha.
Yani ee, bilmiyorum, Burak'a sormak lazım arkadaşlar.
Ne abi, duymadım.
Silah sesi gecikmeli mi geliyor dediler de.
Ee, yayından bir test edeyim mi?
Bak abi sen bilirsin.
Bir saniye. Senin yayının sesini açayım. Ateş etsene bir kere.
Beni vursunlar ha. İki tane sıktım, araç bulduk herhalde ama minibüs mü? Dandinden.
Aha. Bir duyayım bunu. Yani milisaniye gecikme var. Bu da Elgato falan gibi bir şeydendir belki. Bu
Okey.
Çok ufak pingden olabiliyor ya.
arada
Kanka şimdi sağına mı oturmam lazım, sol arkaya mı mesela?
ya burada sağda kalman daha mantıklı. Önünde biri olursa ateş etmek zorlaşıyor. Ama mesela sağdan soldan tararlarsa da C tuşuyla diye hatırlıyorum. Yer değiştirebiliyorsun.
Ben basmayacağım. Yere mere düşerim şimdi. Hiç gerek yok.
<chuckles> Tamam, nasıl desen nasıl benim baksana.
Bakayım.
Tam sese gel özel Hasan Mustan özel arabası gibi oldu.
<laughs> Korna. Ah. Kresus ikinci ayını kutluyor. Kresus baba geri döndü demiş. Teşekkürler abonen için.
Bu arada bu haritayı brocum,
Ne?
e, bu haritayı kum fırtınası falan gibi şeylere mesaj olarak yapmışlar. Yani gezegenimizi koruyalım diye. Zaten Pro- Protect the Planet diye bir hashtagle bastılar bunu.
Evet.
Yani dünyaya
Ne diyor yani?
Kendisi için mi?
güzel bir var.
Dünyanın bir ömrü var. İnsanlar kısaltıyor. Dikkatli kullanalım. Çevreyi temiz tutalım değil mi? Koruyalım yani gezegenimizi.
Evet. Yoksa P U B G'yi böyle bile oynayamayacağız.
Aynen.
Gerçek hayatta böyle yaşayacağız demek istiyorlar aslında.
Yani Mad Max gibi aslında şu an ortam.
O anlamda güzel olmuş yani.
Bildiğiniz Mad Max gibi.
Zaten dikkat çekmek için yirmi dört saatlik bir etkinlik olarak başlatmışlar.
Oğlum nereden görüyorsun adamları? Burak hile mi var sende ya?
Şurada.
Marked a location.
<chuckles> Tahmin ettiğim nasıl ileri?
Marked a location.
Öyle. Tamam, bir mermi alsam iyi olacak. Dört mermim var.
Abi vallahi göz, alp göz yani.
Yok ya. Ya ama şöyle düşün. Senin Half-Life'da gördüklerini bir düşün.
Tabi bir pikseli görsem ben nereden hangi hareketi yapacağını anlayabiliyorum.
Duyduklarını bir düşün.
Senin kaç saatin var?
Yani
on bin saat oldu herhalde.
uf, vallahi ya sayaç olmadığı için bilmiyorum ama yani bir, bir yıl günde on beş saat P U B G Mobile yayını yaptım. Her gün.
Hesaplarız hemen.
İstisna.
Ayda yedi yüz yirmi saat var. Günün yirmi dört saatini on beşinde oynamışlar. Oradan beş yüz desen on ay beş bin, on bine yaklaşmışsın abi.
Helal be.
Ki o bir yıllık süreç. Üstüne bir yıldır daha oynuyorum da şimdi daha az oynuyorum.
Oyunun sesi falan iyi değil mi arkadaşlar bu arada? Bir sıkıntı yok herhalde.
Red Zone'a mı gidiyoruz?
Red Zone bana dokunmaz.
Şu araba güzel mi kanka?
Beni sever ya.
Bu mu daha iyi? Kapalı diye bu mu daha iyi?
Hangisi?
Bir tane vardı arkada da.
Geride mi vardı? Ya bu şey böyle kalabalık gezmek için de bunun cover'ı güzel oluyor. Büyük ya.
Cover'ı bu daha iyiyse buna devam edelim canım. Şunu merak ettim sadece de. Şimdi kafamıza mermi yemeyelim durduk yere.
Bunu da göstereyim ya. Ben güzel şoförümdür.
Oğlum onun üstü açıkmış, onu aldım lan.
Bayağı adam telefondan araba kullanıyor şu anda bu arada.
<chuckles> Ama mekanikler çok güzel ya. Mobil oyunlarda mekanikler böyle olmuyor.
Saçın sakalın şekil olmuş diye Anonymous. Teşekkürler. Keşke gerçek nickini bilsek senin de. Kanka e, tutamaç olarak ne kullanmak lazım? Scar'a.
Ee, Scar'a dikey veya açılı güzel oluyor. Bende var mı? Bende yok. Şimdi burası mevzu yerlerine doğru geldik bu arada. Hatta şuradan bir Allah araba varmış. Ulan gözükmüyor ki.
Aa canımız gitmedi. Senin canın gitti, benim gitmedi.
Ee, benim gider.
Senin iki canın falan gitti galiba.
Aynen, Friendly Fire yok bunda.
Kanka dürbün açmadan mı sıkıyorsun genelde?
Bomba at.
Yakın mesafede.
Yakında evet. Yani şey nasıl diyeyim? Ee, evet güzel.
İyi şoförmüşsün bu arada canım. Ona diyecek hiçbir şey yok bak gördüğünüz gibi.
Yaşlı arabayla
<laughs> İnanılmaz şoförsün Burak. Tebrikler kanka.
offroad'a çıktı baba.
Bro seni şey yapalım. Cem Bölükbaşı F birde yarışıyor. Oraya aldıralım mı seni de?
<laughs>
Ya teklifleri değerlendiriyorum şu an.
Aa burası çok tanıdık geldi bana.
Ben başvurunu yolluyorum.
Aha adam var.
Kanka sakin oynayalım. Bunlar tehlikelidir bak.
Nerede acaba?
Belli etmesek mi?
Ben şu an ses vermiyorum. Pek de.
Bomba? Attın sandım bombayı.
İki nade attım buraya. Aha.
Gördüm gördüm buradalar.
Body'si gelecek arkamıza.
Bekliyor. Bekliyorum hadisini.
Ben şuradan mermi almaya çalışıyorum.
Kanka bu da öldürdüğünü yatırır yalnız sinirle, ben sana söyleyeyim.
Atlayacak.
Aşağıdan mı ses geldi?
Şey, içeride tam yanımda.
Aşağıdaysa çok sıkıntıdayız.
Tam burada.
Sol bende. Nerede kanka?
İçeride. Atladı.
Amcık.
Bomba var, bomba var. Çık oradan.
Hayır!
Hadi.
Aa! Kanka.
<chuckles>
Aga beni niye bombalıyorsun? Adam attı.
Ya orada taktik yaptım. Adam üstümüze rushlayacaktı. Hayır Red Zone. Red Zone hayır. Red Zone şu an
Kanka Red Zone'a patlarsak çığlık atarım. Hemen eve girelim.
atla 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 atla.
<laughs>
Komando zamanı atla.
Aga.
O taktiksel de o da yapamadı. <chuckles>
Yalnız takım arkadaşlarının ögelerini almasını engelle diye bir şey çıktı. Bas abi direkt ona. Burak öldürüp seni silahlarını almaya çalışıyor.
Medkit var mı Panku?
Sana kitim var, atayım bir tane gel. Ben sana bir de güzellik getirdim. Bu map'e pek uygun olmasa da
Güzellik.
<laughs> Size güzelliği getireceğim dedi. Çıktı gitti.
şöyle <chuckles> şöyle
Abi M yirmi dördü normalde vermezsin bana. Şimdi etrafı toz duman sarmış.
Ya kullanamam diye sana vereyim. <chuckles>
<laughs> Öyle söyle o zaman, eyvallah. Sikmeye çalışma yani biz de burada.
Yok yok. Ben Kar doksan sekiz aldım kendime ya.
Biz de oynuyoruz F P S Royale falan.
<laughs>
Şey, beş elli altı mermisi var mı burada?
Bilmiyormuş gibi. Bende var, atayım sana gel. Attım buraya. Ama ben Kar doksan sekiz aldım. Ee, okey. Hazırım ben.
Kanka benim bir tane enerji beş tane varmış lan, içerim. Red Bull zaten sponsor.
Sana şey de verebilirim bu arada. M dört verebilirim.
M dört, Mini on dört yerine alsam daha mı iyi sence? Bilemedim. O kadar uzağa bakmayacağım. M dört daha iyi seçenek gibi geliyor da. dört x takıyor musun sen Scar'a kesin? iki x dört x varsa.
Ben otomatikleri dört x kullanıyorum. Sadece dört x.
Ama o senin yeteneğin de olabilir değil mi? Yani daha basit aslında iki x.
Tabii. Hı hı.
Tamam.
Tabii.
O senin yeteneğin olarak kalsın. Ben iki x dürbünle oynayacağım.
Yok, sen dördü versene bana. Ben altı vereyim sana.
Aa, altıyı ne yapayım kanka? İşe yarar mı bu şeyde?
Yarar yarar. Çok daha çok işine yarar.
Bayağı kıyamet kopmuş bu arada burada. M on altı buldum bir tane.
Ben saldım buraya. M dört var bende.
M dört pardon. Ha, M dört alırım.
Aha kamerada bir şeyler olmaya başladı.
Ha. Ne oldu?
Ne oluyor kamerada?
Kamerada birileri çatışıyor abi.
Oha.
Oha.
N- ne zaman verilecektir ha?
Küçük kamerada. Bakalım kod gelecek mi? Biri çatıştı. Biri çatıştı gitti. Kod gelecek mi? Bakıyoruz.
Saldım M dördü.
Gelmedi, bekliyoruz.
Scar yerine M dört almam daha mı mantıklı sence? Yani.
Tabii. Yani daha iyi. Daha, ne kadar çok eklenti o kadar iyi.
Aa, bunun götü var, şarjör yok. Şarjör marjör var mı sende?
Ee, attım. Bana ama Scar salsana. Bende M on altı şey mini kalmasın.
Abi bir şey verince de bir şey istiyor hep ya adam.
<laughs> İdare edeyim bir şeyle bari.
Bir dakika dürbünleri bir değiştireyim. Al. Scar'ı.
Oh.
Ama abi safe zone'dayız.
Biz gezip adam vurabiliriz.
Tamam, ben buldum silahımı. Namlu ağzında dört yüz on altıya takayım değil mi? M on altı, M dört yüz on altı. Tamam, sekiz x'i attım abi yere ya.
M, M dördü fulle.
Bunlar işe yaramaz.
Bir şey lazım mı sana şu an?
Yo, Allah'a şükür. Kask iki yerine kask üç varsa.
O ben dört x buldum. Ee, o yok.
Seri modda mı kullanıyorsun M on altıyı? Tak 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 mı yapıyorsun? Seri mod değil mi?
Seride.
İyi. Ama Burak.
Tamam ben iyiyim. Yo yo test ettim silah.
Oğlum.
Scar uzun zamandır oynamıyordum. Bir iki el ateş edeyim dedim.
Lan ne diyeyim bakayım.
Mermimiz bol bu arada. Vur kafana göre.
Tamam. Devam abi.
Arabaya gidelim.
Baya güzel oldu ha. Alalım şu maçı.
Loot bayağı iyi oldu ya.
Özenli oynayalım.
Ya bu arada. Hep kazan.
Robin Hood hoş geldin aramıza. Impulse yirmi birinci ayını kutluyor.
Ee, bizim araba pertti.
Abi işte başkası kullandı onu ya.
<chuckles> Koşuyor.
Kusura bakma.
Adamlar, adamlar bozmuş, benlik bir şey yok. Aa üç x var bak, çok güzel üç x bu arada.
üç x'i şunu alıyorum o zaman.
Sensitivity'nin uygunsa mükemmel üç x. Ben alana doğru giriyorum hafiften.
İşaretledim.
yüz kırk K nasıl bir his ya yüz otuz K? Anlatsana bize.
İnanılmaz bir şeydi abi. Yani o sırada Twitch'te bir uygulama vardı. Ne bileyim elli yüz milyon kişide kurulu uygulama ve açınca biz çıkıyorduk
<laughs>
Senin peki çökertmediğin site kaldı mı?
abi birinci sırada. Ee, yok.
<chuckles> Galiba kalmadı.
Yani Gleam kapandıktan sonra emin oldum olmayacağına. Ya öyle bir izleyici topluluğumuz var sağ olsunlar. Abnormal diye geçiyor. Yani sana ne demişlerdi? Ne trafik demişlerdi ona diren. Bir şey trafik.
Aa şey neydi o? Enormous mu demişti?
Böyle garip bir...
Anormal dedi ya, çok yüksek dedi yani.
Bunun bir terim, terminolojik bir karşılığı var yani. Bizden gelen izleyicinin.
Evet evet.
Adam en son şey dedi, dedi ki beş bin tane müşterim var. Gleam nokta i o'da sizin topluluğunuz yüzünden bütün site çökerse bu beş bin müşteriyi mağdur edemem. Çekilişi işte hold etmek, durdurmak zorunda kalırım. Fa- adamlar çaresiz kaldı abi.
Adamlar çok net bir şekilde sen bizim ekmeğimize mi göz diktin dediler ya.
Evet.
<laughs>
Görmedik böyle bir şey falan dediler. Aa, ne yapıyorsun ya?
O bir tane adam vardı ya, dövüyorlardı da insan gibi şey yapın ya diyordu. Çok eski.
Burak sakin olur musun kardeşim? Red Bull içmek zorunda kalacağım. Ne o?
Hayır canı gitmiyor ya Friendly Fire'da.
Canım gitmiyor mu?
Nasıl gitmiyor oğlum?
O Friendly Fire yok. Bak gel. Görüyor musun?
Ben gittiğini gördüm ama.
Ka- kanka
Evet evet.
Gitmiyor oğlum, gitmiyor işte.
Indicator çıktı, yemezler.
azıcık bir gitti de.
Hayır gidemez abi, imkânı yok. Bir tek bombada
Doğru doğru. yetmişten Red Bull bastım. doksan küsür oldu herhalde. yüz olmadı. Çünkü
O o fullemiyor. Şey ağrı kesici fulluyor.
evet oynamıştım P U B G daha önce. Teşekkür ederim. <laughs>
<chuckles> Hayır normal P U B G ile aynı mı bilmiyorum. Uzun zaman oldu.
Kanka el bombası var mı sende fazladan? Ben bomba şov yapayım.
Var.
Burak, sizin o taşındığınız eve ben baktım biliyor musun?
Var hepsini Biliyorum konuştuk ya.
Hadi ya.
Bizim eve adam bizim eve gelmiş bakmış ben
Evet.
<laughs> Her
taşınmadan önce.
Ne demek sizin ev ya?
tuvaletleri falan biliyordur.
Biz önce baktık abi, bize ne?
<chuckles>
Oturarak mı sıkıyorsun?
Çıkın oradan, biz geleceğiz.
Ne güzel komşu olacaktık ya. Yan yandaki <unintelligible> çektiktiniz.
<laughs>
Evini biliyorum yani. Doğru oyna.
Ulan ben de senin evini <unintelligible> Sanki gelmediğim yer.
<laughs>
O günü unutamıyorum. Yine P U B G Mobile videosu içindi.
Peki yani e, tabletten oynayınca normalde tabletten oynayanlar denk geliyor değil mi? Biraz daha kolay oluyor senin için oyun. Şu an zor.
Tabii, şu an benim için çok daha zor. Ama ben şey ya iki farklı sunucu var. Bir bilgisayarların oynadığı sunucu sunucu yani emülatörlerin, bir de mobil cihazların. E, ben kendimi hep mobil cihazlara değil de emülatörlere karşı alıştırdığım için alıştım ya.
Abi inanılmaz bir oyuncu sayısı var ya.
<unintelligible>
Bu P U B G Mobile'ın yani. Bak sen mesela değil mi?
Hele bu dönemde deli arttı.
bir milyon yaptın abi sadece bu oyun sayesinde yani. Benim beş yılda yaptığım şeyi sen bir milyonda yaptın.
Bir nokta
Şey bir yılda yaptın. Düzenli video çekerek.
Yani evet, iki yılda.
iki yıl mı oldu?
Hı. Ama benim ilk altı ayım çok yanlış bir stratejiyle büyüdüm. Aha, Mezo.
Bir dakika geliyorum ben de. Gözümü kaşıdım. Korkuyorum ya ben bunu oynarken.
Watch out!
Şurada bir yerde.
Watch out!
Vallahi ben de nereden ne geleceği belli değil ki.
Evet evet. Kanka seksen beş east tarafı geldi de.
Bana da.
Bir kar doksan sekiz çektim ama. Bak minimap'te de gösteriyor bu arada yönü.
Adamların yerlerini mi?
Aha. Ateş ettikleri yönü. Abi hiçbir şey görmüyorum. Allah'a emanet koşuyorum sadece şu anda.
Kanka altı kalmış, alalım şu maçı.
Ben bir kör olacağım. Tablete gözümü sokacağım.
Ha sen brightness falan da açabiliyorsun tablette. iPad değil mi o?
Tabii.
Abi işte iPad kaç para? YouTuber'lar çok kazanıyor. Hiç yemin ediyorum iPad'im olmadı hayatımda.
Deli ya.
Tabletim de yok. Bayağı pahalı ürünler yani.
<laughs> Bırak ya.
Vallahi üç bin beş bin lira değil mi iPad kanka? iPad Pro bilmem ne Plus altı ok.
Aa, önümüzde araba var. Konuyu değiştireyim de. Tam şuraya araba park etmiş.
Tamam vuralım hadi.
Sol üstüne dikkat et.
Araba senin araban mı ya?
Yok yok. Benimki ters dönmüş olurdu.
Burak'ın buraya uçmuştur belki. Adam gördüm. Adam gördüm kanka. iki yüz doksanda.
Nerede?
Buradan sıkılıyor mu oraya?
Ben hiç görmüyorum ki.
Oğlum iki yüz doksan, iki yüz seksen beş işaret Z ile mi atılıyor? Ne?
Aa, gördüm gördüm. Sık sık vururuz onu.
Dur dur.
Ah arkaya geçti.
Daha arkası gitti.
Biz circle'a girelim bu arada.
Oraya basılmaz bence. Circle'a girelim biz. Tertemiz oynayalım. Onlar me- mecbur gelecek oradan.
Bir, bir tık uzak duralım da. Aynen aynen. Bir bu şey elli beşe doğru gidelim de e, şey yemeyelim oradan. Hit yemeyelim.
Oğlum bayağı dikkatli bakmak gerekiyor görmek için ya.
Tam yakın mesafe olayı ya. Tam şu yükseklik fena değil şu anki de arkalanabiliriz. Acaba map'te neredeyim hiç bilmiyorum ya. Hiçbir şey anlamıyorum şu an.
Değil mi? Alışık oldun aslında avucun içi gibi ezbere biliyorsun sen üç dört haritayı da.
Tabii. Şimdi daha tepeden tanımaya çalışıyorum ama şey için çok zevkli olmuş. Fight'lar için çok zevkli olmuş.
Senin ezbere bildiğin taşlar falan var değil mi tabi?
Tabii. Erangel'da daha çok var. Miramar'da daha az oynuyorum da.
Yukarıda iki adam var Burak. üç yüz yirmi.
Info.
Arkalayacağız. Gel benimle. Buradan yürü, soldan gidelim. Aynı anda sıkalım. E, ikisini de vuralım. Şimdi önümüze çıkacaklar.
Sesimizi... Ha bakıyor. Aldım birini, canım çok az. Dikkat et, can basmam lazım.
Tamam. Bas sen.
üç saniye. Hop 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 hop. Üste.
Bekle, ben de cam basıyorum.
Gördüm adamı bu arada.
Nasıl gördün lan beni? Oha.
Aldım ben, aldım ben. Kurtardım.
Kaldır beni kanka.
Öf.
Lan nasıl gördü adam beni oradan?
Canım.
Bizim arkamızdakiler de gelecek.
Bizim arkadaş
Gaz da gelecek kanka çabuk. El bombası atmadın değil mi üzerime?
yok mu?
<laughs>
Ee, can basmadan alana gir.
Burak yapar abi.
Koşayım, koşayım mı direkt?
Hayır hayır.
<laughs>
Can basmadan gir abi alana.
Kanka ben e, P U B G'de vuramaz diye bekledim, sıkmadım bile adama, biliyor musun?
<laughs> Son ikiye iki kaldık bu arada.
Kanka şuraya yatıyorum ben.
Okey. Bir şeye ihtiyacın var mı şu an?
Yok ya. Yani bombayla beni uçurmazsan sevinirim işte o tarz.
<laughs>
<laughs> Orada smoke yerine atsaydım ya bomba.
Kanka elemanlarda kask var mı? Aa şurada bir kask iki gördüm galiba. Kaskı çizmişler beni de.
Evet, şurada kaskı aynen.
İki tane basıyorsun değil mi şeye?
Marked a location.
Ne, boost'u mu?
Evet.
Bir ağrı kesici, bir enerji.
P U B G Mobile'ın enteresan bir kitlesi var değil mi? Yani Twitch'tekilere... Ne oluyor lan?
Hiç alan dışıymış orası.
Fırtına mı çıkıyor? Lan.
Alan dışıymış, anlayamadım alan dışı olduğunu. Ya P U B G Mobile'ın kitlesi çok acayip. Daha önce hiç yayın izlememiş insanlar, video izlememiş insanlar falan oluyor böyle.
Dayılar, teyzeler falan da var. Yani bu oyunu oyuncu olmayanlar da oynadığı için.
Tabii tabii. Ya yeni bir oyuncu akımı yarattı. Hiç daha önce oyun oynamamış adamlar falan geldi yani.
Altın arabayı hiç bulabildim mi diyor. Var mı öyle bir şey altın araba diye?
Buldum ya. Var var. Altın Mirado. Bu az önce bindiğimizin altını var.
Bir tane mi oluyor map'te?
İlk güncelleme map'te bir tane Hacı'da oluyor bazen. Ama R N G de olabiliyor, değişebiliyor.
Bu arada soracağınız bir şey varsa bak P U B G Mobile ile alakalı.
Canı mı daha çok abi?
Ne?
Bence tasarımdır sadece ama.
Canı mı daha yüksek oluyor? Daha mı hızlı oluyor?
Yok, sadece görsel.
Burak arkamızdalar bu arada bence. O gördüğümüz söylediğim ikili vardı ya dağın tepesinden. Onların derdi şu an safe yok.
Onlar bunlar değil miydi?
Önümüze çıktı bunlar.
O zaman biz şurayı alırsak map'e, bak map'e direkt win orası. De, de, düşündüğümüz yerdeyse burası güzel. Değilse buradan sonrası Allah'a emanet.
Aksiyona ne kadar var Diren bu arada?
Bakıyoruz abi, bekliyoruz.
Bir gözünüz orada olsun beyler. Siz de uyarın.
Evet evet. Küçük kamerayı görüyoruz zaten.
Kablo takılıyken oynamak zor değil mi? Ya Elgato için mecburum. Tabletin görüntüsü ve sesini ekrana yansıtmam gerekiyor.
Wi-Fi'dan öyle verimli verilmiyor değil mi? Sen de.
Hiç yok abi hiçbir şekilde. Yani Elgato gibi olmuyor. O görseli anında almam, sesi anında almam lazım. Abi bence bir cover bulalım. Üstünde bekleyelim.
Vallahi yukarıda tepe var şurada kanka. Şu tepedeki taş olabilir.
Ha, ha önümüzde. Aldım birini.
Beni vurdu.
Alacağım.
Beni kaldırmana gerek yok ya. Vursan adamı.
Hiçbir fikrim yok ki.
Geldi orada onun yanında arkasında çamın içinde attın üzerine bombayı. Yanıyor. Sağdan geliyor. Bravo.
Ya.
Bravo.
Yes.
Gel be.
Lan. Adamlar nereye pusmuş ya çamın içine? İnanılmaz.
Vallahi billahi. Zaten göremiyoruz. Bir de çalıda oturmuş adam.
Atalım kupaları.
Kupaları alalım beyler. İlk maçtan mıyım? Vallahi bundan önce girmedim maça. Buradan devam mı ediyor? Ne oluyor kanka? Böyle garip hareketler yapabiliyoruz mu?
Şimdi dans ediyoruz. Bak nasıl hareket.
<laughs> Oğlum bu ne yapıyor? Uçuyorsun lan. <laughs>
<laughs> Ah yapamadım.
yirmi üç saniye bekleyecek diyor.
Şu an çıkabiliyoruz. Sonuçlara bas yukarıdan.
Tamam ben alıştım. Sonuçlar. Let's go one more. Bir maç daha atalım sonra normal yayınımıza devam ederiz.
Güzel. Birde bir ya.
Helal valla.
Bu sefer de aksiyonlu yere mi insek acaba? Bas hazır abi, girelim direkt.
iki saniye diyor. Lobiye dön diyor.
Dön geri lobiye.
Güzel kazandık vallahi ya. Onlar nasıl önümüze çıktı ben onu merak ettim ya.
Adam orada şeyin, çalının çimenin içinde oturmuş bekliyor.
Ben hazırım bro. Kıyafet değiştir bakalım ya, bir şov yap bize Burak.
Aa öyle mi? Dur okey. Ne giyeyim?
Ya, Counter oynuyorsak ben gelsem senin yayınına herhal farklı bıçaklarla böyle şeyler.
Nasıl bir şey istersin?
Oha.
Ee, sana
Şeye benzedi ya bu Star Wars'taki.
böyle bir şey yapabilirim.
Abla yok mu güzel abla?
Abla kadın olmam lazım onun için.
Aa.
Değiştirebiliyor muyum? Bakayım. Ha döndüm. <laughs> Döndü derken karakteri kadın yaptım.
Nereye?
<laughs> Bir dakika. Ha kadın oldum. Okey. Sana şöyle bir şey yapayım.
Bu ne abi?
Bir dakika.
Katil hizmetçi gibi bir şey bu. Kısa saç sevmiyorum kanka ben.
Bu benim yedi milyon izlendiğim videoda giydiğim kıyafet. Çok kıymetli benim için.
Tamam hadi böyle takıl bakalım.
Hayatımda en çok izlettiğim video. Let's go.
Çoraplar. Mini etek. Darth Vader gibiydi ya az önce aynen.
Ne kadar psikopat bir şeymiş ya. Kostümmüş.
Çok güzel ya. Ölümcül. Bu ayrı kostüm birbirinden de.